9'a geldiğinde göğsü hızla inip kalkmaya başlar Başak Hanım. Muzaffer Başkomutan'ın, tarihin kıskandığı liderin. O anda göğsü hızla inip kalkmaya başlayınca Hasan Rıza Soyak, Genel Sekreter, Atatürk'ün sırdaşı olan Kılıç Ali yanındadır. Kılıç Ali'ye döner der ki, Kılıç, Kılıç bak koskoca bir tarih göçüyor der. Anlarlar göç edeceğini. Aslında son 5 dakikaya giriyordu Muzaffer Başkomutan ve 9'u 5 geçe birden o deniz mavisi gözlerini açar, sonra başını sağa çevirir, gözü açık şekilde sonsuzluğa kavuşur. Evet, bundan sonra tabii hüzünlü anlar gelir. Genel Sekreter Hasan Rıza Soyak sağ elini ellerinin arasına alır, öper, okşar bir veda niteliğinde. Yanında Muhafız Birlik Komutanı İsmail Hakkı Tekçe de aynı eller alır, öper, okşar, yorganın içine koyar. Profesör Doktor Mim Kemal Öke Doktor Atatürk'ün gözlerini kapatır ve not defterine şu son cümle yazılır. Mustafa Kemal Atatürk'ün hastalık nöbet defterine. Saat 9'u 5 geçe büyük şefimiz derin koma içinde hayatı terk etmişlerdir. Atatürk'ün yaveri Salih Bozok uzun yıllardır Atatürk'ün yaveridir, sırdaşıdır. Aynı zamanda Atatürk'ün hemşerisi Selaniklidir. Bilincini kaybeder. Hasta odadan dışarı bilinçsiz bir şekilde çıkar, şuurunu kaybetmiş bir şekilde. Dolmabahçe'nin zemin katında boş bir odayı bulur, merdivenlerden koşarak iner. Odaya hızla girer, kapıyı sertçe kapatır ve içeriden tek ateş sesi duyulur. Kalbine sıktığı kurşunla yere serilmişti kanlar içinde. Salih Bozok da dayanamaz tabii bu acıya ve yerlere serilir. 16 Kasım 1938 Çarşamba günü ziyarete açılır tabii Atatürk'ün naaşı. 2 gün kalır 18 Kasım'a kadar. 600 bin kişi ziyaret eder. 11 kişi ölür izdihamdan. 40 kişi kadar ağır yaralanır.